Selamlar değerli dostum. Pekiştirme testi birdeyiz. Birinci sorumuza başlıyoruz. Bir parçamız var. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Romeo ve Juliet'ten alınmış bir tiyatro metninin olduğunu görmekteyiz. Buna göre değerlendirdiğimizde evet, ee, bakın parça oyunculardan birinin tiradından alınmıştır diyor. E, fakat parça Shakespeare'in Romeo ve Juliet adlı dramından alınmış. Bu bölüm Juliet tarafından e, söylenmiş bir bölüm olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla bu söylenebilir bir e, bilgi. Feri zaten olamaz değil mi? Böyle bir komedi e, unsuru yok zaten. Günlük yaşam kesinlikle değil. Dolayısıyla doğru yanıtımız e, A seçeneği olacaktır. Evet, tiyatro ile ilgili aşağıda verilen doğru yanlışlardan hangisinde bir değerlendirmesinde yanlışlık yapılmıştır demiş. Şöyle bir inceleyecek olursak, e, tiyatroda tek bir zaman vardır ve olaylar sadece kronolojik olarak verilir. Doğru. Yani yanlış olarak değerlendirmiş. Bu doğru. Tiyatronun temel unsurlarından biri dramatik örgüdür. Evet, bunu dramatik örgü olarak adlandırıyorduk. Doğru demiş. Doğru yapmış. Tiyatro oyununda dramatik örgü bir anlatıcı tarafından e, izleyiciye aktarılır diyor. Ama biz tiyatroyu ne demiştik? Göstermeye bağlı edebi metin demiştik. Anlatıcı yoktur demiştik. Sahnede sergileniyordu. Dolayısıyla doğru yanıtımız C seçeneği olacaktır. Üçüncü sorumuza geldiğimizde bu parçadaki numaralanmış bölümlerin hangisinde yanlışlık yapılmıştır diye sormuş. Ee, komedi karakter türü entrika komedisi olmak üzere üçe ayrılır diyor. Baktığımızda evet, bunları görmüştük zaten. Komedinin türlerine değinmiştik. Doğru bilgi. Ee, bunun dışında kesinti sürüp giden koro ve diyalog bölümleri vardır. Evet, doğru bilgi. Ee, romantizm akımının etkisindeki komedide demiş. Fakat komedide romantizm akımı değil, e, bu noktada ne vardır? Klasizm akımı etkisi vardır. Dolayısıyla doğru yanıtımız C seçeneği olacaktır. Trajedi ile ilgili bu yargılardan hangileri söylenemez demiş. Ee, şöyle bir inceleyecek olursak. Bakın burada kahramanları toplumun her kesiminden seçilebilir demiş. Fakat sadece soylu kesimlerden seçilim yapılabiliyordu. Krallar, tanrılar, yarı tanrılar. Burada bir hata yapılmış. Dram ile ilgili bu parçadaki numaralanmış cümlenin hangisinde bir yanlışlık vardır diye soruyor. Ee, bakın şurada demiş ki klasizmin etkisindeki dramda üç birlik e, kuralına uyulur diyor. Fakat dramda böyle bir e, zorunluluk yoktu. E, burada böyle bir yanlış bilgi verilmiş. E, trajedide vardı ama dramda yoktu.
Aşağıdakilerden hangisinde boş bırakılan yere ayraç içindeki terim getirirse cümle yanlış olur demiş. Şöyle bir terimlerimizi inceleyecek olursak. Bakın burada duygu ve düşüncelerin yüz hareketleriyle ifade edilmesine e, jest denir demiş. E, buna biz jest değil mimik adını veriyoruz. Burada böyle bir yanlış adlandırılma var. Yedinci sorumuza geldiğimizde buna göre aşağıdakilerden hangisinin klasizmin trajedilere, e, trajedilere etkilerinden biri olduğu söylenemez demiş. Şöyle bir inceleyecek olursak, baktığımızda erdem, ahlak, seçkin soylu kişiler bunlar var. Fakat konusu günlük olaylardan seçilmiştir ki zaten bu bilgi trajedi için yanlış değil mi? Üst zümre e, aristokrat kişilerin hayatlarındaki olaylara yer veriliyor demiştik. Sekizinci sorumuzda bir doğru yanlış e, kısmımız değerlendirmemiz var. Buna göre e, şöyle bir değerlendirme yapacak olursak, dramda erdem ve ahlak değer verilen en önemli kavramlardır. Hayır, bu trajedide böyle. Buna yanlış dedik demek ki biz. Trajedi üç birlik kuralına uyma zorunluluğu vardır. Evet, kesinlikle doğru bilgi. Komedi aralıksız e, oynanan beş bölümden oluşur demiş. Bu da doğru bilgi. Buna göre doğru yanıtımız B seçeneğindeki gibi olacaktır. dokuz ve onuncu soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız demiş. Molière'in cümlesinden alınmış bir parça, bir metin olduğunu görüyoruz. Bu parça aşağıdaki tiyatro türlerinin hangisinden alınmış olabilir diyor. E, değerli dostum, zaten Molière'in komedi türünde ön plana çıktığını biz biliyoruz, söylemiştik. E, bu parçayla ilgili bu yargılardan hangileri yanlıştır, hangisi yanlıştır demiş. E, baktığımızda kişiler sıradan insanlardır. Evet, komedilerde olabiliyor. Mekana ait ayrıntılara yer verilmiştir diyor. Hayır, böyle bir ayrıntı e, söz konusu edilmemiş. Parçada mekanla ilgili bilgi göremiyoruz. Bu nedenle doğru yanıtımız B seçeneği olacaktır. Evet, böylelikle pekiştirme testi birin de sonuna gelmiş olduk. Diğer dersimizde görüşene kadar kendine iyi bak, hoşça kal diyorum.